Günaydın tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ee, artık böyle bir içeriye dönüyoruz. Kanalıma hoş geldinizler. Ee, güle güle bir dahaki videoda görüşmek üzere gibi. Ee, bugün ne yapıyoruz aslında? Bu hafta daha farklı konsept bir video çekmek istiyordum. Ama maalesef ne vakit ayırabildim ne işten e, vaktim de kalmadı zaten. Ondan dolayı önce bir yüz abone özel matcha'mızı yapalım. Kendimi böyle bir kutlamak istedim. Bir de matcha yaparken neler kullanıyorum, ne yapıyorum onu gö- göstermiş olurum. Birkaç arkadaşım daha soruyordu. Ee, onun dışında bugün evden çalıştığım bir gün, çıkmayacağım. Ee, evdeyim gibi gözüküyor. Bakalım bugün neler yapacağız. Matcha olarak şu iki matcha'yı kullanıyorum. Biri Harman'ın. Ee, diğeri de Rocha Premium Quality matcha. Bu pembe renkli bir matcha olduğunu iddia ediyor ama morumsu bir renk oluyor. Bugün bundan yapacağım. Yeşil bir matcha. Hem de artık bitsin, güzel olur. Yenisini almak istiyorum. Bu şekilde. Şu an içi biraz daha iyi oldu. E, matcha yaparken kullandığım ekipmanlar ise şöyle bir kasem var. Onun dışında bambu viskim ve şöyle bir standım var. Kaşığım, bir de şat bardağı var. Bu seti ben aslında Amazon Amerika'dan satın aldım ama onun yerine şöyle bir şey de kullanabilirsiniz bu arada. Her türlü iş görüyor günün sonunda. Matchamı aldım geldim. Masa başındayım. Hayatımın özeti gerçekten ve Düzeleceğiz, gezeceğiz bol bol. Bu kanal için söz veriyorum. <laughs> Gezeceğiz yani. Hem Ankara içi hem kendi planlarım da var. Neyse konuya gelelim asıl. yüz abone olmuşum. Öncelikle bunun için çok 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 teşekkür ederim. Ve gerçekten o kadar enteresan geliyor ki hani YouTube'a başlamak benim için çok büyük bir cesaret adımı oldu. Çünkü kamera önü çok da bir şey yapan bir insan değilim. Üstüne bunu bir de iş temposuyla yapabiliyor olmak beni şu an şaşırtıyor. Mesela bu haftam aslında sabah beşlere, öğlen işte çok yoğun geçiyor. Yani öğle arası nefe- nefessiz çalışmaya devam ediyoruz bir şekilde. Projenin döneminden kaynaklı şu an için. Ama hani bu kadar tempo içerisinde şu an otur mesela cuma günü ve ben pazar video atmayayım ya demek yerine kendime verdiğim o her pazar mümkün olduğunca o video sözünü tutmaya çalışıyorum şu an. O yüzden öncelikle kendime de gurur duyuyorum. Proud moment gibi bir şey oldu şu an. Bugün biraz daha oturarak ve sohbet ederek geçecek aslında. Onu amaçlıyorum. Çünkü biraz yoğunum ve hala çalışmam gerekiyor. Videonun başında çok güzel sabah video çekmeye başlamışım. Hani hiç bugün uyumayayım diyordum ve beklenen son tableti alıp oturduğum noktada uyuyakalmışım. Bunu da böyle kabul ediyoruz. <laughs> İleride gülüp geçeceğim anılar olduğuna inanmak istiyorum bu konuların. O yüzden ay elimde de bardak böyle konforlu hissediyorum. O yüzden elimde tutuyorum. Biraz da kamera önünde sohbet etmeyi de öğrenmek ve deneyimlemek istiyorum ki bu da işime yarayacak çünkü bunlar. Hem kendi gelişimim için hem de bana da anı kalıyor açıkçası dediğim gibi. Hani burası benim dijital günlüğüm. İyisiyle, kötüsüyle, yoğunluğuyla o şekilde. Hafta içi de Study With Me videosu attım. Bu arada onu full İngilizce konsept yapmayı düşünüyorum. İngilizce konsept ve yıl sonuna kadar mümkünse en azından bir üç saat falan da görmeyi hedefliyorum kendi odak sürem açısından. Dün Big Five neydi öyle? <laughs> Yani biraz konudan konuya geçiş gibi olacak ama Big Five beni şok etti. Şu boşluğa birazdan skorları da koyacağım. Onun üzerinden de bir açıp kenarda konuşalım. Ee, öncelikle Tolga Akış, Hypers ekibi, jüriler, yarışmacı kızlar, hani bu kadar çoğu çok zeki, gü- güzel, aynı zamanda yetenekli ve boş insanlar olduklarını düşünmüyorum. Sen kendine yatırım yapmış genç kadınlar. Hani birçoğu da yirmi yirmi beş yaşlarında. Yani yirmi beş bile çok az. Orada on sekiz yaşında insan bile sahnede var diye biliyorum ve gerçekten inanılmaz ya. Böyle yetenekli insanlara bayılıyorum. Ee, onun dışında prodüksiyon çok güzel olmuş. Saç, makyaj, kostüm aşırı bayıldım. Ama favori takımım e, galiba B grubuydu onlar. E, Ayçaların olduğu değil de diğer grup. Çünkü Ayçaların grubu biraz daha şeydi. Parça parça çok starlardı. E, ama bir bütün kız grubu girl band havası alamadım orada. Hani herkes çok iyi ama kostüm, saç, makyaj öbür grupta daha bütündü. E, Stylinglere bayıldım zaten. Galiba Bedirhan Taşçı'ydı. Yanlışsam da düzeltirim burayı. Şuraya yazarım ismini stilist beyefendinin. Çok beğendim. E, jüriler çok tatlı. Atiye'nin enerjisi harika. E, o yüzden bayıldım yani. Big Five gerçekten Ana sponsorlarından sonra izlemeyi bıraktım bu arada. Ana sponsorlarından dolayı çoğu aktiviteyi yapmam. Hani o grubun yer aldığı. Ama hani bu kadar izlemişken de bir izleyeyim final bölümlerini dedim. üç bölüm olacak. Bu ilkiydi. Yani o yüzden izledim ve çok beğendim. iki ve üçüncü bölüm için çok heyecanlıyım. Haftada bir olması beni çok üzüyor açıkçası ya. Yayınlayın Tolga Bey. <laughs> Ben şey burada yüz kişilik kanalımda şey sesleniyorum. Hypers duy beni Hypers. Öyle işte çok beğendim. Hani Hypers'la bir gün iş yapmayı da çok isterim. Ajans olarak çok beğeniyorum vizyonlarını. Tolga Bey'in ticari zekası, sanatçıların nasıl parlayacağını görebilmesi. Hani arka planda nasıl biridir çok duyumsal şeyler var bende de. Ama enerjisel olarak gerçekten bu işin hakkını veriyor. Bütün sponsorlar, ana sponsor hariç. Bütün sponsorlar gerçekten o kadar beni duygulandı ki hani şey oldum böyle. Ben de yardım edeyim bir şekilde, hani ne yapabiliriz? Çok güzel bir program. Dün kırk bin kişi de canlı izlemiş. E, o şekilde öncelikle gerçekten Hypers ekibinin eline sağlık diyorum. Yani böyle bir şey açmışız hani. Ve şey düşünüyorum, ileride mesela doğacak çocuklar şey kavgası yapabilir eğer bu grup çok iyi tutar ve bilinirse. Biz hepsi de hani kim Gülçin kim Ceren kavga, ay Cemre kavgası yapıyorduk. Belki de onlarlar diyecek hani ben Süheda olacağım, ben Hilal olacağım falan diyecek ya da ben Lidya olacağım. O kadar duygulandım ki hani şey oldum böyle. Hani kız çocuğu güzelliği işte. O yüzden çok beğendim. Sıralama konusuna da geçelim. Hazır çenem düşmüşken ve gerilmemişken devam edeyim. Sıralamada şuraya koyacağım. Biraz yer açayım şöyle. Ee, Süheda birinci oldu. Bence de bu arada birinci olabilirdi. Hani buradaki herkes aslında bir puan hak etmiyor bence insanlar. on iki için ama Süheda çok iyiydi. Ben de onu çok beğendim. Onun dışında e, Hilal ikinci olmuş. Lidya üç, Ayça dört, Zeynep Yılmaz Çelik beş şu an için. Hani ilk beş olduğu için kalan herkes çok iyi aslında. Mesela ben şey yapmazdım örneğin. Özlem'in sonuncu olacağını düşünmüyorum. Ya da Dilara'nın da sesli sonuncu olacağını düşünmüyorum. Burada aslında biraz daha hala şeyi görüyoruz gibi geliyor bana. Dans odaklı puanlama yüksekmiş gibi geldi. Hani biraz daha Gülçin Hanım'ın da vokal ağırlıklı yorum yapmasını, hani kimseyi kırmak istemediğini düşünüyorum ben konuşurken. Ama konuşup biraz daha vokal odaklı insanlardan bahsedebilir. Daha detaylı girebilir. Hani evet bazı favoriler olduğu anlaşılıyor ki elbette olabilir. Mesela ben bir jüriden anlaşılmasını istemezdim. Ama şey diyebiliyorum. Hani Gülçin Hanım'ın favorileri şunlardır diyebiliyorum. Enes Hoca tarafında özellikle biraz daha şeyi var yani mesela kendi çalıştığı insanlara da ekstra şey yapabiliyor. Didikliyor oraları, hani şey yapmıyor. Ben bununla çalışıyorum ama mükemmel değil. Hani orada o şeyi koruyabiliyor bence, dengeyi. Biraz daha iyi bu konuda. Ama hani Gülçin Hanım minnoşluğundan bence bu şekilde puan, yani bu şekilde konuşmalar yapıyor. Ben birinciye çok hak verdim. Hani Süheda benim için çok okeydi. Ama örneğin mesela Ayça biraz daha yukarıda olabilirdi. Ya da Besti sondan dördüncü olmuş. Bence Besti ses konusunda çok oturmuş şarkıya.
O yüzden bir altı yedi beklerdim mesela. Hani Esin'in üstünde olabilirdi Best'i, Esin ve Mina'nın bence. Onun dışında hani Özlem bence son değildi. Esin'in sesini çok göremedik diye düşünüyorum. Ne sesine çok dans hani kendini çok geliştirmiş bir aday olduğundan dolayı ona daha fazla yer verilmesini isterdim mesela bazı rollerde. Yani altı kişiler ve sahne çok dolu da duruyor. Yani çok güzel mesela canlı izlemeyi çok isterim. E, konserleri olunca da aslında çok duygulandım dün. Hani böyle kadın gücüdür. İşte böyle güzel bir program desteği, markaların eforu bir şekilde çok hoşuma gitti. Konserler olsa gitmek istiyorum. Aynı zamanda izleme partisi olacakmış. Eğer Ankara'da olursam ve uygun olursam onu da düşünüyorum. Hani bu yaşta fanatik olmam. Ama bu program gerçekten çok hoşuma gitti ve desteklemeyi çok istiyorum. Hani çünkü biraz da bazı şeyler arz talep meselesi olduğundan dolayı bu programa da ekstra bayılıyorum maalesef. Ana sponsorunuz keşke farklı bir şey olsaydı ama o zaman daha çok severdim <laughs> size sayın Hypers ekibi ve Big Five. Yani Tolga Bey, beni çekimlere çağırmak isterseniz çok duygulanırım. <laughs> Belki denk geliriz, bilmiyorum. Çünkü şey gördüm. Öykü ve Özgür var e, Toksik İlişkiler ekibinden. Onlar panorama çekiyor. <laughs> Ve onların programlarına bayılıyorum bu arada. Hani bir, gerçekten toksik ilişkiler olsun, kendi bireysel kanalları olsun, kendi bireysel formatları olsun, hepsi bence beni güldürüyor genel olarak. Onlar panorama ekibi olarak bayağı şey yapıyorlar, unofficial'lardı. Davet edilmiş ama çok mutlu oldum onları orada görünce. Dedim ki yani gerçekten bir şey emek verdiği zaman karşılığını alabiliyorsun ya. Beni o çok mutlu ediyor. Onların orada olmasına çok sevindim. Hani belki Tolga Bey olur da bir şey olursa, bu kanal büyürse beni de Big Five <laughs> konserine, turnesine bir davet ederseniz seve seve koşarak gelirim. Hani benim gözümde İstanbul'a gitmek hiç büyümüyor. Öyle yani ben çok beğendim programı. Kendi Big Five'ımı da oluşturdum dün ve arkadaşım da oluşturdu. <laughs> Onunla beraber şey yapacağız. Bakalım program sonunda ne olacağını bakacağız. Ee, ana sponsor oylamasında da Big Five şey çıkmış bu arada. Onu da söyleyeyim. Halk oylaması yapıldı. Şu bilgisayarı açmaya çalışıyorum da. Halk, halk oylamasından bir Süheda, iki Ayça. Yanında Instagram'a bakıyorum da üç Lidya, dört Zeynep Oktay, beş Zeynep Yılmaz Çelik. Balerin Zeynep'in bu arada, Balerin Zeynep diyorum ben ona. Çok tar- yani örgüler çok iyi olmuş. Sadece keşke saçını yarım toplasalardı da solosunda ona odaklanabilseydik. Onu çok isterdim. Ve onun dışında şey galiba bakayım. Heh, kazanan grup B grubu. Tamam, doğru hatırladım. Yani B grubunda Özlem mesela çok iyi sırtladı orayı. Hilal çok iyi sırtladı. Dilara'nın sesi çok iyi sırtladı. Kazanacakları çok belliydi ama şeyi anlamadım mesela Özlem ve Dilara sondan iki. Hani vokalin kazanan grubun iki vokali nasıl sonuncu olabiliyor? Orayı da biraz düşündüm. O şekilde Big Five dedikodum da bu kadardı. <laughs> on dakika olmuş. Yani kamera karşısında on dakika çenem düştü gerçekten. O zaman günün geri kalanında görüşürüz.